Teşekkürler. Kastamonu'da güzel bir gün geçirdik. Kendimi çok yakın hissediyorum elbette. Keyifli bir program oldu. Bize eşlik eden Genel Başkan Yardımcımızla birlikte Daday'daki güzel hizmetimizin açılışı için planladığımız bu seyahati hem Kastamonu'da bir esnaf gezisi hem Araç'ta yine esnafımızı gezerek, belediyemizi ziyaret ederek toparladık. Bugün de Taşköprü ziyaretimiz olacak. Ardından da Safranbolu'da da bir işbirliğimiz vardı. Onu yerinde görmek için değerli belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz ve İstanbul'a dönüş yapacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün Türkiye'ye karşı sorumluluğu olduğunu bilen bir belediye başkanıyım. Başından beri bu konuda işbirliğini tarihinin en yüksek seviyesine çıkarttık diyebilirim. Yani örneğin Elazığ'da bir meslek lisesi inşası da yapıyoruz. Daha önce yapılmış bir protokolün karşılığında Hakkari'de polislerimiz için lojman da yapıyoruz. Kahramanmaraş'ta Emniyet Müdürlüğü binasını da bitirdik. Veya işte Tirebolu Meydanı'nı yaparken Malatya'da Arapgir'de Reyhan Üretim Tesisini de yapabiliyoruz. Ya da Kars'ta Susuz'da bir hayvan işleme merkezi, kombine et mezbahası yapmayı da hedefleyebiliyoruz. Aynen Daday'da bir pazarın kurulması ve orada çok fonksiyoner bir alanın inşa edilmesi gibi. Bu bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediyesi sadece bu bakımdan da hareket etmiyor. Onun bir başka boyutu var. Bütün deneyimiyle beraber iştirakleri kendi kurumsal deneyimi üzerinden Türkiye'nin her noktasında belediyelerimizin eğitimlerine, onların işlerindeki bir takım eksikliklerin giderilmesine dönük de büyük bir hizmet sunma konusunda gayreti oldu. Abartmadan söylüyorum, 400'ün üzerinde belediyeye ciddi bir katkıyı sunmuş durumdayız. Maddi içeriği var ama aynı zamanda idari bilgi paylaşımı içeriği de var. Tabii bunun yanı sıra yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'nin en büyük makina teçhizat parkına sahip bir kurum olarak da yine Günü geldiğinde, zamanı geldiğinde İstanbul için verimli olamayacak ama Trakya için, Anadolu için verimli olabilecek kendi makine parkından, teçhizat parkından yine bu kurum ve kuruluşlara aktarımları söz konusu. Bu da çok büyük bir dayanışma ağı oluşturuyor. Dediğim gibi bizden önce olmayan bir şeyden bahsetmiyorum ama bizden önceki kapasitesini belki 10 katına çıkarttığımızı ifade edebilirim. Bu cömertliği göstermemizin sebebi elimizdeki imkanın en rasyonel bir şekilde değerlendirme gayretidir. Başka bir şey değil, bu da bir beceridir. Arkadaşlarımla, kurduğumuz ekiple, bunu denetleyen meclis üyelerimizden kurduğumuz ekiple, yani tek başına bırakmıyoruz. Aynı şekilde o yörelerdeki siyasi paydaşlarımızla denkleştirerek de çok verimli, sürdürülebilir, denetlenebilir bir mekanizmayla katkı sunuyoruz. Bundan büyük bir memnuniyet duymaktayım. Gittiğim yörelerde bunun karşılığını görmek, insanların buna mutlulukla karşılık vermesini hissetmek beni çok bahtiyar kılıyor. Dün de söyledim, ben demiyorum, bütün siyasiler bunu söylüyor. İstanbul eşittir Türkiye diyor. Dolayısıyla biz onun daha da üstüne çıkan bir sorumluluk duygusuyla hareket eden yönetimiz. Umuyorum bu tür hizmetlerimiz devam eder. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum.